Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Arkadaşlar dün buraya kadar döşemiştik, biliyorsunuz malzememiz yetmemişti. Bugün yine biz Hatice Hanım'la ufak bir market alışverişi, market derken arkadaşlar hırdavat gibi bir şeyler. O şekilde geldik. Hatice Hanım sinek öldürüyor arkadaşlar. Niye öyle ettin? Kaydırdın. He, bir şey olmaz.
Çıkmaz. Bir tane turuncu, bir tane pempiş, yeşil koymuş olduğunuz gibi.
Sinek öldüreceğim.
Sineklik.
Hatice'ye dedim boş durma bari sinekleri bari öldür. <laughs> Arkadaşlar bu şekilde böyle bir geçiş sağladık. Buralarda herhangi bir takılma olmadan dedik.
Şimdi
Şimdi tekrar
tepikleyeceğim onu.
ben şunları sökeceğim çünkü arkadaşlar bu siyahlarımızdan kalmadığı için boş boşa da dedik para vermeyek.
Şuna baksana sen. Lazım.
Hatice Hanım şu sinekleri öldürmeyi bırak 2 dakika. Ben şunları şöyle.
Tepikle. Şeyine vursana. Heh.
Hatice Hanım ben sökerim, sen dert etme.
Merhaba canlar. Siyah anca yetiyor Ali.
Hı?
Siyahlar anca yetiyor.
Evet.
Onu şimdi faraşla.
Arkadaşlar böyle sert durmayınca kopmuyor. Onun içinde
Çektim ya olmuyor.
çektim olmuyor.
Çektim ya kopuyor ha. Depip yiyecek biliyor. <laughs> Ama iyi, zevkli bir şey ha.
Öyle mi diyor?
He. Ben bile bazen, dün ben de tepikledim arkadaşlar. Yani hoşuma gitti açıkça diyeyim.
Ters taraftan vurdun mu çıkmıyor.
Çıkmıyor. Onu bile bir şeyini bileceğim.
Bir yönü elmini bilecek ama.
Ama çok güzel oldu Ali. Şeyleri de sorduk arkadaşlar. Şeyini, kıyını, köşeleri şey varmış. Bakarız ya fayans artarsa fayans da yapıştırabiliriz Ali.
Neyi?
Aa, bunun köşelerini. Yani.
Köşelerine mi? Olur.
Fayans da olabilir. Evet. Hepsi şey değil ya sanki. Güzelce ne dolu. Şeye pöldüğün zaman bir tane fayansı dörde pölürük herif Ali.
Evet.
Fırçayla şeyimiz de var. Fırça var ya. Fırçayla hemen toplayıveririz.
Bunu mu?
He, şimdi 5 dakika.
Sen bana penseyi bul, ben hemen şey yapıvereyim.
Penseni gettim. Kovanı gettim. Fırçan da burada. Fırçayla ben de şöyle. Sana yardımcı olayım bari. Ala.
El birliğiyle olmayınca olmuyor arkadaşlar. Çıkmayanları da 2 dakika şöyle bir fırçaladık. Her şey lazım Ali.
Süpürgelikleri beğendin mi bugünkü baktığın? Nasıl? Kenara şöyle daha güzel olur değil mi?
Onu bir şey olmaz da artarsa fayans da yaparız dedim ya, gerek yok. Bakak da bir ona göre hele bir okuna kalak dur. Bakalım. Arkadaşlar Ali tepsimi, çay tepsimi geri koydurdu bana.
Şimdi inşaata getireceğim tozda arkadaşlar benim ayağım, elimin ayağımın altına koyuyor.
Niye al al diyorsun da geri bıraktırıyorsun madem böyle. Aklıma sokuyorsun da.
Alacağım dedim canım alacağım.
Aklımda olmayan aklıma koyuyorsun. Hem al diyorsun hem bırak karı diyorsun.
Param yoktu bugün de ondan.
Neyse ondan alırım bir tane. Çünkü biri kahveye biri çaya güzel arkadaşlar. Altın sarısı gibi hoşuma gidiyordu o da hani pek güzel. Ölmezsem alacağım ondan bir tane. Fazla bir para değildi ama. Fırçayı aldığımız iyi oldu.
Arkadaşlar inanmazsınız. Bazı şeyler kendimiz yapıyoruz. Olduğu için de malzemeye alıyoruz. Ama hani bazen dersiniz ya çok pahalı oluyor bazı şeyler. Şu bile burada dünya kadar para. Her paketi 100 lira 150 lira değişiyor arkadaşlar.
Onu geri kullanacağım şimdi.
Evet. Tabii ki biz bunları kullanabildiğimizi kullanıyoruz. Kapılarımızın rengini merak ediyorsunuz ama onu Hatice Hanım da merak ediyor. Ama şey bittik sonra. Ne derler arkadaşlar?
Vallahi merak etsem de korkuyor, korkuyor. Yırtıktan gördüm ben, merak etme sen. Oradan ben buradayım diye. Aha arkadaş.
Ama nasıl durduğunu bilmiyorum.
Nasıl durduğunu ben buradan göreyim. Bak. Şurada siyaha benziyor.
Hı hı.
Şurada beyaza benziyor. Bilmiyorum sanki.
Ama öyle göründüğü gibi değil işte. Onun farklı bir şey daha var.
<laughs> Hatice'yi yine kandırdın ya. Dediğim renkten almadın git.
Arkadaşlar güzel bir renk. Umarım beğeneceğinizi düşünüyorum. Onu da hep birlikte açacağız, yapacağız arkadaşlar. O videomuzda görüşmek.
Aynen öyle. Güzel bir şeye benziyor. Bakalım. Şimdi Ali. Şu el arabasını bir şey olmaz. Şu boş tarafa götürelim. Tamam mı? Şu yanını döşe. Bu tarafı.
Bu tarafı döşeyeceğim zaten.
He. Fayansları bir ikisini fayansları alalım.
Tamam.
Ben sana dedim ki ne herif dedim. Neyse şu tarafa fayansları koyma dedim. Gene şimdi geri taşıyacağım bunları.
Orayı da taşıyacağım. Bu masayı şuraya alırım şimdi zaten.
O yandan bu tarafı böyle anca yaparsın. Bir bitsin. Duydun mu?
Ya niye orayı da taşıyayım? Arada ayaklarımın altı temizlensin ki.
Bu tarafa aktarrak diyorum ben de. Arkadaşlar mandalları görmüş olduğunuz gibi kovaya siyahları topladım. Yarısını tabağa şöyle doldurdum. Kovanın birisi de burada. Bu tarafı görmüş olduğunuz gibi yeniden tekrar boşaltmayınca olmuyor. Ali boşaltmaya devam. Yeniden tekrar kapıları bir ufak tefek öteberleri geri tekrar buraya koymak zorunda kaldık. Bu tarafı da boşaltıyor. Ali! Duvarlara sakın sıçratma Ali. Tamam mı?
Boyarım Hatice'ye. Ne var burada?
He?
Boyarım.
Bu yarım dedi olmaz öyle. Arkadaşlar yerleri süpürecek, altında şeyler kalmasın diyeyim, bu tarafı komple boşalttık. Masayı da böyle yine ortaya koyduk. Altına gerçekten yeniden tekrar orada kalekinleri çıkarttı. Fayansları orada. Bakalım ne yandan başlayacak bilmiyorum. Sular yeter mi kovadaki açayım? İki kova var ama.
Anlamadım.
Su.
Suyu açıyor.
Kovada iki kova dolu diyorum. Açarım gene. Hava gene kararıyor. Ne diyorum biliyor musun?
Kararsın bir şey olmuyor.
Şeyin altına diyorum depoyu koyaydık. Yağmur tankerinin birinin altına, hortumun birine çıkaracağın, altına koyacağın Ali. O şey suyu gitmiştir.
Şurayı biraz kazımamız lazım. Şöyle.
Onu o şeyine göre şey yaparsın, bakarsın bir ona göre. Biraz o sonradan yetmedi de şap, sonra attıydın ya. O ek oldu. Şu yanda iyi oldu da o kadar olacak. Ben yiyordum ha o gün attığın orayı. Ali arkadaşlar süpüre koysun. Bakalım ben de suyu açayım geleyim bir. Arkadaşlar süpürme, boşaltma derken şu an saat 11.30 olmuş Ali.
Olsun ya.
Öğlene yaklaşmış. Ne yaparsak o temizlemeyince de olmuyor. Tarağın nerede? Aha burada. Şuydu herhalde, yalan söylemezsem.
Evet.
Bu muydu?
Şey bir de malam olacaktı. Gördün mü bir yerlerde?
Mala dışarıda bir yere koydum herhalde. Dur geliyorum. Bu kalk malayı diyorum. Aha.
Dışarı mı koydun?
Sabah buraları toplarken şunu diyorum herhalde. Ha.
Arkadaşlar biraz koşturmacamız var.
Koşuşturma yoruyor.
Biraz Hatice Hanım kamerayı tutamıyor, ne yapalım?
Yoruyor ama yoruluyor. Yoruluyor Ali, ne yapayım, onu boşalt, onu et.
Yok.
Yani Hatice deme. Hatice olmasa ne diyeceksin gene de demiyor.
Değil mi?
Yani eli ayağın Hatice'ye demiyor.
Yok.
Sabahtan beri süpürmene, toplamana, kazmana yardım ettim. Yani boş mu duruyor?
Gecen tabii.
Boş mu duruyor Hatice? Ayaklarımın altı dün bir acımış bir acımış, üstüne basamadım. Ben şöyle altıma bir vallahi bir sandalye alacağım. Dizlerim çok ağrıdı. Şunu kovaya doldurdum da Ali. Beyazı bittikçe alırız buradan. Birisi de şeyin altında, haberin olsun. Öbür tokada.
Evet.
Öbür toka. Şu ayrı ya, o ayrı.
Arkadaşlar böyle döküyorum, temizlediğimiz daha güzel oluyor. Tertemiz.
Öbür türlü bir de uğraşmıyor. İyi, bize
Hem böyle yere yedirmek daha güzel oluyor arkadaşlar.
ne güzel olmuş. Dünkü biraz daha bundan cıvığıydı sanki Ali.
Hı.
Ne diyorsun?
Burada kalıntısı kalmış da.
Dünkü diyorum biraz daha cıvığıydı. Akşam bir güzel yağmur yağmış arkadaşlar. Hava yine karardı geliyor. Ali'ye diyorum biraz bir tohum bulsam da bir iki benim derdimden iki şimdi yemeğin yanına yeşillik koparsam kötü mü la ya?
Biraz. Olur olur, aslında dediğin doğru da.
Vallahi tohum bulmam lazım bir bakayım da. Fatma bu burada mı ki? Ecik bir tere, iki kıvır. Evde her şey tohumumuz var da işte burada faydası yok. Bahçede.
Evet, şimdi Hatice Hanım. Şimdi
Dara anan dara saçını. Ya saçını daramayınca olmuyor.
arkadaşlar böyle işte.
Tokasını da üstüne vuracak.
Böyle daha güzel yakışıyor arkadaşlar. Bunu da yere yediriyorum böyle.
Bir de yarın bir fayans videomuz daha gel arkadaşlar. Bir iki gün değişik fayans bir teş tane değil mi Ali?
Şöyle bırakın bunu buraya. Dur. Niye ters oldu?
Yani.
Bu da ters.
Vallahi
Niye öyle oldu?
Ali bilmiyorum, bazen oluyor işte, ne bileyim ben. Peki olmayabiliyor oradan bak. Ben bir usta tutsan günlük 3 lira. Bir amele tutsan 2-2,5 lira. Yani biz arkadaşlar şöyle söyleyeyim, gerçekten işçi parasını buna diyeceğim Ali. Ameleyle işçi parası. Yanında yine bir çırak olmasa olmaz.
Çırağı da iyi canım.
Çırağım iyi iyi, bazen ters düşüyor çırağın ama.
Çırağı vallahi iyi. Anlamadığı bir iş yok. Hepsinden iyi kötü anıyız ama senden şu köşeleri hepsini kazıdım güzelce. Kırdım, süpürdüm. Daha ne yapayım sağa solu. Ya Allah'a ben bu işi iyi öğrenmişim ha. O da arkadaşlar deterjan dökmeyince kesmiyor. Bir iki tane keseceğim herhalde Ali. Kimle konuşuyordun?
Hı?
Kimle konuşuyordun diyor.
Biraz bakayım olmadı.
Kendi kendine mi konuşuyordun yoksa?
Şurada hayal gitti, orada çalışanlar var. Bizim seyrin aşağı zemine tutuyor yapıyor.
He. He. Şey, metreli yola mı?
Evet.
Hı. Ya bismillah. Kırığı gettin mi?
Hı?
Kırık vardı ya bir kırığı alay.
İşte kırık.
Köşesi kırık olan. Ondan iki tane çıkar belki alalım. Ya bismillah.
Yalnız desen kenara dek gelmiyor da.
Olsun fark etmez Ali. Yapacak bir şey yok. Yani ne yapalım? Koltuğun altında kalacak desenden bakıyor şimdi. Şu kırık yerinde kes. Heh. Yapacak bir şey yok Ali. Yani. Horoz ne güzel ötüyor kiminse. Tavuk değil horoz. Arkadaşlar. O köşelerde bir
Şuradan iki siyah şeysi.
al. Hemen tut tokamız diyor. Tut. İki tane daha bayağı gideceğim. Şurayı da denedim sen gel tane. Tam tamına dek gitti. Göz yanılmıyor lan.
Hı.
Vallahi göz yanılmıyor. İyi. O dibi yaptı mıyım bu yanına da uğraşmasan baş aşağı şuna doğru. Bir kapı da ecik kesersin şu kapının ağzına doğru şuraya kadar gelirsin arkadaşlar. Şurada bir keser. Ondan sonra da şuna doğru gene bir gider düz gene iyi. Bir köşeleri şey yaparsın. Ta oradan buraya horozun nasıl geliyor lan?
Gel.
Alekinin bitti.
Anlamadım.
Alekinin mi bitti diyor.
Ali kimin bitti ya?
Ama
Herhalde şuralara fazla yaptım da oraya gelir şimdi.
onu tırtıklarsın şimdi. Taradığın zaman ona doğru gider. Değil, düşünüyorum. Gider inşallah, ona doğru gider Ali. Hı.
Sen şuraya diyorsun değil mi?
Tabii canım, orayı diyorum, oraya bir tek buradan böyle yaptığın zaman bir şeye doğru git. Bacana doğru yanına kadar bütün git, bir baş aşağı şöyle bir tane bir tane öyle daha iyi olur. Kesik kesik olmaz hem, anladın mı?
İyi olmasın.
Tüm tüm. Niye kesesin Ali? Baş aşağı varsın geçsin bir tane.
Bak Hatice sen.
Anamıyor ki beni bu adam.
Sen de beni anlamıyorsun.
Anamıyor, anamıyor bu adam beni. Vallahi anamıyor herif. Hı. Bir kova iki sıra anca döşüyor Ali.
Hı?
Bir kova diyorum iki sıra anca döşüyor. Bir karım yani. Bir kere taramayla da yetmiyor ha. Düzleşmeyi. O tarağıyla tam düzeliyor, iyi oluyor. Bence. Fazlalıklarını alıyor.
Az olan yerlere atıyorum şöyle yürü.
He. Zaten şey var ya, terazi var yani. Terazilemeyince. Dökülür aşağı aldıkça onu.
Yok ya, dökülmez. Az az şey yaparım daha iyi olur.
Ne? O aşağıda mı kaldı ne bileyim, burada mı? Bile aşağıda kalmıştır.
Onu da taşımak mesele.
He. He?
Onu da taşımak mesele.
He, onu aşağı aldıkça dökülür, saçılır, olmaz Ali. Yani dökülür, saçılır. Sonra geri toplayacağım. O kolay mı öyle sanki? Allah.
Ardımızdan atlı kovalamıyor yine örek.
Ya yavaş yavaş yapıyoruz.
Ya. Sanki kabal almadık ya. Sanki diyorum kabala mı aldık? Ne yaparsak o ne örek. Anca işte temiz temiz yapıyor. Altını süpür, üstünü süpür. Anca. Heh. Şu yana da şu yana gider Ali. Bir kapının ağızları biraz oralar seni şey yapar, kesiyorum değil. Ama güzel oldu da. İyi oldu. Kapını.
Evet arkadaşlar, bugün de geldik bir videomuzun sonuna. Umarım videolarımızı beğeniyorsunuzdur. Kanalımıza abone olmayı, kendinize iyi bakmayı unutmayın. Hoşçakalın arkadaşlar.